Eskişehir Haber Ajansı'ndan mutlu seyirler değerli izleyenler. Bildiğiniz gibi Eskişehir'de bir tarafta siyasetin seçim heyecanı var ama diğer tarafta bir başka seçim heyecanı yaşanıyor. Bu heyecanla ilgili o heyecanın ortaklarından, paydaşlarından, adaylarından birini E H A olarak ağırlamak ve sohbet etmek istedik. Sevgili Şengül Al bizlerle birlikte, hoş geldiniz öncelikli olarak.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok şükür ben deyim. Bir seçim sürecine girdik biliyorsunuz, siz de dediğiniz gibi. İnşallah iyi olan kazansın, hak eden kazansın diyorum öncelikle.
Şimdi üç adaylı bir seçim var. Yunusemre Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'nde e, yıllardır nur içinde yatsın sevgili Refik Başkan'ın e, başarıyla yürüttüğü, başarıyla e, götürdüğü görev ama e, bir şekilde maalesef kaybıyla birlikte e, görev devam edecek ve bununla ilgili tabii ki namzetler var.
Amin. Evet. Tabii, tabii.
O namzetlerden biri olarak buradasınız ama biz sizi zaten e, tanıyoruz. Yani o da E, kooperatifte yıllardır bulunan birisiniz ama bilmeyenler için birazcık kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Teşekkür ederim. Aynen. Tabii bin dokuz yüz yetmiş dört Eskişehir doğumluyum. Ticaret Meslek Lisesi'ni bitirdim, muhasebe servisine. Sonradan Anadolu Üniversitesi'nden muhasebe bölümünden mezun oldum. Bir kızım var, üniversiteye gidiyor. doksan dokuz yılında kahveci odasına muhasebeci olarak girdim. O zaman öğrendim oda işlerini, işte kooperatif nedir? Çünkü hiç bilmediğimiz meslek grubuydu o. E, iki bin altı yılında Yunusemre Esnaf Kefalet Kooperatifi kuruldu. Kurulduğundan bu yana e, iki bin yirmi ikinin Haziran ayına kadar kooperatif müdür olarak on yedi yıl görev yaptım.
Aslında hani bu konuyla ilgili çeyrek asırlık bir tecrübe var.
Neredeyse evet.
Yani ki e, bu tür sivil toplum kuruluşlarında mevzuata, bu işleyişe hakim olmak için son derece önemli bir süre, yeterli bir süre.
Evet. Esnafı tanıyabilmek için e, bu kadar bir süre geçmesi gerekiyor. Öbür türlü dışarıdan esnaf işi çok kolay gibi görünüyor ama aslında değil. E, herkes esnaf olamaz, herkes de yani çalışan olamaz, öyle söyleyeyim. O yüzden herkes bildiği işi yapmalı, herkes bildiği meslek grubunda ilerlemeli diyorum ben.
Evet. Şimdi bir adaylık söz konusu. Nasıl karar verdiniz? Neden böyle bir adaylık çıktı karşımıza?
Şimdi şöyle söyleyeyim, rahmetli başkanla beraber biz baba kız gibiydik. E, bu kooperatifi kurduğumda e, Refik Bey iki bin on iki yılında başkan oldu. Tabii ben ondan önce başlamıştım işe. Çok zor süreçler atlattık. Kooperatifi sıfırdan e, bir yerlere getirdik. İşte ilk çıktığımızda kiradaydık, yeni iş yeri aldık. E, kapı kapı dolaştık, iş yeri gezdik. Ondan sonra Seyit Gazi Kefalet Kooperatifi batak durumundaydı. E, Kırk olsun, Seyit Gazi olsun onları birleştirdik. Oranın esnafına yardımcı olduk. Yani şu an esnaf e, Seyit Gazi e, esnafı kredi alabiliyorsa Refik Başkan ve benim sayemde alabiliyordur. Çünkü gerekli yazışmalar, gerekli e, toplantılar, genel kurullar derken birleştirdik ve çok güçlü bir kooperatif olduk. İnanın bu süreç çok uzun oldu bize. E, ama başardık, baba kız gibi danışarak birbirimize. Ondan sonra özveriyle çalıştık. Bugünlere kadar getirdik. Çok güçlü bir kooperatif yaptık.
Yani aslında bir başarı öyküsü var.
Kooperatifimizi.
Yani temelinde e, yeni başlayan ama e,
Aynen öyle.
Tabii.
çabalarla bir yere gelmiş, değerli bir yere gelmiş.
Tabii tabii. Aynen.
E, kaç üyesi vardı toplam?
Şu an üç bin üyesi var.
üç bin üye, çok değerli bir rakam, çok önemli bir rakam.
üç bin üye. Tabii başladığımızda e, tabiri caizse kapıdan biri gelsin de kredi verelim diye düşünürken şimdi başımızı kaldıramıyoruz. O kadar yoğun, talep edilen bir yer ama ve sevilen bir yer tabii ki.
Hı hı. Tabii bu seçim süreçlerinde çeşitli söylemlere tanık oluyoruz.
Hı hı.
Ee, kulağımıza gelen ya da mutlaka pek çok izleyenin de kulağına giden olmuştur. Örneğin kooperatifte çalışan memurların işten çıkarılacaklarıyla ilgili e, mutlaka sizlerin de karşısına çıkmış olan bazı iddialar var. Ben hazır siz buradayken onları da sormuş olayım.
Evet. Maalesef bu seçim sürecinde her mesleğin duyduğu şeyler. Çalışan personel de baştaki mevcut başkan neredeyse oraya yönlenmek zorunda. Bu yıllarca böyle oldu. Ben dediğim gibi kahveciler odasında çalışırken de, kooperatifte çalışırken de hani eskiler derler ya, ön teker nereye giderse arka teker de oraya gitmek zorundadır. Şimdi başkan orayı destekliyorsa sen de orayı desteklemek zorundasın. Hani karşı çıkamazsın. Siz de bir işverensiniz.
Tabii.
Personeliniz A derken siz B derseniz olmaz bu işler. O yüzden ortak bir karar alınıp ona göre başkan neredeyse oraya gitmek zorundadır. Orada çalışan bütün personeli ben işe aldım zaten. Oranın ilk çalışan personeli bendim. E, o yüzden personelin alımı, işten çıkartılması tamamen bana aitti. E, idaresi bana aitti. O yüzden oradaki bütün arkadaşlarla benim geçmişte mutlaka bir sohbetim, muhabbetim olduğu için o işe girdiler. Çünkü öbür türlü e, burası para dönen bir yer. E, yoldan geçen bir insanı oturtamazsın. Öncelikle güvenilir olması lazım. Bu işi yapabilecek kapasiteye sahip olması lazım. O yüzden oradakilerin hepsi benim sevdiğim kardeşlerim. Çoğu da benden küçük.
Zaten teşviki mesainiz var her birisiyle.
Aynen aynen. Yani yaklaşık en düşüğüyle beş altı senedir çalışıyorum. Diğeriyle on yedi on senedir çalıştığım arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ha, bu tür söylemler olacak. Olur. Çok önemli değil ama biz arkadaşlarla beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Hı, ben de onu diyecektim. Yani sizin tavrınızdan şunu anlıyorum.
Hı hı.
Bunlar asparagas.
Aynen.
Benim zaten bu işte liyakat sahibi insanlara ihtiyacım olacak.
Tabii ki, tabii.
O yüzden çalışmaya devam edeceğiz diye.
Çalışmaya devam ederiz nasıl?
Ama şu da güzel. Hani aslında neden böyle olduğunu anlayabilmek adına da yeterince.
Ben on, onları hiç gücenmiyorum çünkü bunları ben yıllarca yaşadım.
Hı hı.
Her gelen işten çıkartacağız der. E, tabii personelsin, bir korkum var. Acaba yeni gelen ister mi? Onun huyu nedir, suyu nedir bilemediğin için mecburen bildiğin bir insanı desteklemek çok daha mantıklı olur.
Evet.
E, yıllarca böyle olmuştur. O yüzden onlara bir şey gönül kırıklığımız da yok. Olur öyle şeyler. Hiç sorun değil.
Evet. Şimdi tabii bir de yönetim kurulu oluşturulması gerekiyor.
Hı hı.
Bu da önemli kriterlerden bir tanesi.
Tabii bu çok çok önemli. Hı hı.
Bu noktada nasıl bir yönetim kurulu oluşturacaksınız?
Şimdi kooperatifimiz bizim e, hale tek meslek grubundan oluşmuyor.
En çok kredi kullanan üye sayısı kimler varsa, atıyorum tornacı odası, atıyorum servisçi odası. Bunlar meslek grupları açısından çok fazla üyemizin olduğu kişiler. O yüzden o meslek gruplarından birer kişi, işte işinde sevilen, sayılan, saygı duyulan, işte esnafını temsil edebilecek, işte bir lokantacı odası olsun, bir bakkal odasından birilerini aldık. Hani hep böyle sevilen kişileri aldım ki yarın seçildiğimiz zaman hem o esnafa çözümler üretebilsin, hem o esnafı çok güzel temsil edebilsin, hem de e, abla kardeş böyle e, nasıl söyleyeyim, birlik beraberlik içinde çalışabileceğimiz insanlardan oluşturdum. Nasip oldu seçilsek zaten emin olun, bırakın Eskişehir'e, Türkiye'de bir numara olacağız nasipse.
Peki Şengül Al başkan olarak seçildiğinde nasıl bir yol izleyecek, neler yapacak?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, ben çalışkan bir insanım, çalışmayı çok seviyorum. on altı yaşında işe başladım. O yüzden e, misafir geldiğinde ben başkan olurum ama misafirden sonra yine bir personel gibi oturacağım. İşte kişiler geldiği zaman onlarla yine dosyasına bakacağım. İşte vatandaşla konuşacağım. Bu parayı ne yapacak, ne edecek? Şimdi öyle bir şey ki bizim halkımız tabii faiz oranı da çok düşük ya. Alayım da kenarda dursun. İşte dolara yatırayım, işte şunu yatırayım. Yani bu yanlış bir durum. Çünkü senin ihtiyacın var, araba alacaksın, mal alacaksın, stok yapacaksın. Ama ben kalkıp faize yatacak olan bir insana önceliği tanırsam ya da altın alacak olan bir insana önceliği tanırsam sen aylarca beklemek zorunda kalırsın. on yedi yıl boyunca maksimum üç hafta içinde kredi verdim ben. Çünkü neden? Hep böyle ben vatandaşla konuşurum. Eğer e, bu para bana lazım değil, işte faiz düşük kenarda dursun abla çekelim dediği an o benim için gözümde beklemek zorundadır. Beklesin ama sen kaza yapmışsındır. Abla arabam sanayide yarın çıkacak ki ben servis çekmek zorundayım dediğin an benim için öncelik olmak zorundadır. O yüzden bu önceliklere dayanarak ben yıllarca böyle çalıştım. Çok, çok düzen çalıştım. Tabii bir yerde tertip düzen olursa bu iş çok güzel yürür. O yüzden üç haftada verdik. Şu anda mevcut başkan öldü. Ben çıktım. Krediler üç ay, dört ay, beş ay gibi zamana sarktı. Tabii ki bir yoğunluk var ama bu yoğunluk yıllarca vardı. Şimdi pandemi söyleniyor, işte para az geldi diyor. Yılbaşı, bayram, seyran. Pandemi üç senedir var. Her sene yılbaşı geliyor, her sene bayram da geliyor. Yani bunlar bahane değil.
Finansmanın da miktarı belli zaten.
Finansman zaten belli.
Aha.
Oluk oluk akıtmıyor devlet. Haliyle dokuz yüz yetmiş beş tane kooperatif var Türkiye'de. O yüzden hani tabiri caizse ayağını yorgana göre uzatacaksın. Herkes dört yüz istiyorsa, beş yüz istiyorsa herkes o, o şekilde vermeyeceksin. Hem seni yük altına sokmayalım hem kooperatife. beş yüz istiyorsan gerekçeni söylersin. Ne olur üç yüz anlaşırsın. yüz, yüz isteyene yüz verirsin ama adamın işi çok giderdir. İşte ne bileyim mal alacaktır. Ee, geleceğe dönük çok güzel bir meslek grubudur ama ona beş yüz verirsin. Hatta bizim e, iş yeri edindirme kredilerimiz var. bir buçuk milyara kadar çıkıyor. Gerekirse onu verirsin. Hani vatandaşı da esnafı da önünü açarsın. O da ticaretine devam eder.
Yani e, Eşitlik ve adalet durumunu e, son derece titiz uygulayacak bir profil.
Tabii ki.
Yani bunu anlayabiliriz değil mi?
Aynen.
İlk mesaj, hani odadan ihtiyaç sahibi olarak giren herkes e, istediği krediyi, istediği oranı hak ettiği ölçüde alabilecek.
Tabii ki, tabii. Hı hı. Öyle olmalı. Hem e, dışarıda bekleyen insana, sırada bekleyen insan için adaletli olmak lazım. Hem de bizim insanımız şey, ben, ben alayım ödeyeyim. Bazen öyle olmuyor. Çünkü bilemiyorsun ki üç ay sonra ne olacak, beş ay sonra ne olacak. Yani tekrar bir hastalık mı olacak, ölüm mü olacak? Ya da ne bileyim böyle yine bir pandemi hortlayacak. Yani bunu bilemediğin için en güzeli nedir? Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ondan sonra ticaretimiz devam ediyor. Ne siz zor durumda kalın ne ben zor durumda kalayım.
Evet. Yönetim kademesinde bir kadın faktörü, birazcık da kısaca da buna da değineyim. Şimdi e, özellikle esnaf meslek gruplarında e, çok fazla kadın yok.
Hı hı.
Yani olsun isteriz.
Evet, maalesef. Maalesef.
E, çünkü kadının elinin değdiği yerde biraz daha e, tertip, düzen, biraz daha adalet e, işleyişi farklı oluyor.
Aynen.
Açık konuşmak gerekirse beyler kusura bakmasın ama.
Evet, evet. <laughs> Evet.
E, şimdi böyle bir avantaj da var. Yani işi bilmek kadar aynı zamanda bir e, kadın figürünün de aynı zamanda bu yönetim kademesinde, bu alanda olması, e, böyle bir misyonu da üstleniyorsunuz.
Çok çok zaten e, bu konu çok güzel. Özellikle ben bayan e, meslektaşlarımdan, e, cinslerimden e, bu konuya çok güzel değinmesini istiyorum ve yirmi altı Şubat günü e, özellikle onlara çok güveniyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü dediğiniz gibi hem şehrimizde hem de Türkiye'de çok fazla bayanlar aktif değil. Erkekler hep bir üst kademede oluyor. E, ama ben alıştım artık. Erkeklerle de çalışmaya alıştım. Yıllarca bayanlarımıza da öyle. Ee, İnşallah Eskişehir'e bir bayan geldiği zaman emin olun sivil toplum örgütleri arasında çok şeyler değişeceğine inanıyorum ben. Ben bir basamak olacağım. Buraya geldiğim zaman bir basamak olacağım. Emin olun çok şeyler değişecek.
Evet, ben tabii aklımdakileri sordum ama son olarak size de hani sizin ekstra belirtmek istediğiniz, altını çizmek isteyeceğiniz bir detay varsa o anlamda bir söz vereyim sonlandırmada.
Şöyle söyleyeyim, yirmi altı Şubat belki çok kişinin aman bir seçim süreci çok önemli değil denebilir ama bizler için çok önemli, Eskişehir esnafı için çok önemli, sivil toplum örgütleri için çok önemli. O yüzden o gün geldiğinde bize iki saatlerini ayırırlarsa ve destek verirlerse çok seviniriz. Çünkü her esnafın iyi kötü bir ticareti yapabilmesi için paraya ihtiyacı var. Ve bu da tertipli, düzenli, işi bilen bazı arkadaşlar bu işin mutfağından geliyoruz diyorlar ama ben bu, bu mutfağın master şefiyim, öyle söyleyeyim. on yedi yılımı vermişim, emek vermişim ve bu şu an kooperatif bu kadar iyi durumdaysa, bu kadar arz talep edilen bir e, durumdaysa bu da benim ve rahmetli başkanımın sayesindedir. O yüzden biraz emeğe saygı, biraz hizmete saygı diyorum ve herkesi seçimde bekliyorum. Bizim sloganımızda destek sizden, hizmet bizden diye çıktık. O yüzden hizmetin en güzelini bundan sonra görecekler inşallah.
Çok ufak bir detayla sonlandırayım. Aynı zamanda Eskişehir'de sevilen, değer verilen pek çok oda başkanının da desteği var.
Hı hı. Tabii ki.
Hani buna da şahit oldum, gördüm ben bu anlamda.
Aynen. Şöyle söyleyeyim, biz odalarla iç içe olmak zorundayız. Niye diyeceksiniz? En basitinde siz bir lokanta odası başkanı olduğunuzu farz edelim. Ee, üyeniz size geliyor. Beni tanımıyor, çekiniyor şimdi para isteyeceğim ama ya vermezse. Ama oda başkanı seçilen bir insan ve onu, yani size o seçti. Diyecek ki işte atıyorum Soner Bey, benim yüz liraya ihtiyacım var, haftaya ihtiyacım var. Bana öbür taraftan kredi çekeceğim, bana bir yardımcı olun. En azından bir telefon açacaksınız ki Şengül Hanım, üyemi gönderiyorum, acil bir yüz liraya ihtiyacı var, yardımcı olur musunuz? Ben başkanla o yüzden iyi olacağım ki başkana diyeceğim tabii ki başkanım, siz bana, ben size, bu işler böyle yürüyor maalesef. Ama tabii ki herkesin de bir oda başkanı tanımak zorunda değil ama çok rahat gelecek, kapıyı açacak, ben geldim, ben kredi istiyorum diyebileceği bir ortam olacak. Önce çayını içecek, sohbetini yapacak, e, derdini anlatacak, ondan sonra da parasını alacak, çıkacak, gidecek. Böyle aile ortamında çalıştım yıllarca. Yine bu şekilde devam edeceğiz nasipse.
Evet, size kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ediyorum bana destek olduğunuz için.
Evet, Eskişehir Haber Ajansı'nda bugün herhalde sizlerin de merak ettiği detaylar varsa Sayın Al'a bunları da iletmiş olduk, paylaşmış olduk. Seçim heyecanı sadece başta da belirttiğim gibi yerel seçim düzeyinde, genel seçim düzeyinde ilerlemiyor.
Hı hı.
Kooperatiflerde, odalarda da böylesi değerli ara seçimler oluyor. Hak edenin kazandığı, teveccühlerin, beklentilerin, gönüldekilerin karşılandığı bir seçim olsun. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.